Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Evet arkadaşlar. E, bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. E, evet arkadaşlar. E, yeni hesap e, birinci arena olmasının sebebi e, yeni hesap kurdum arkadaşlar. E, o yüzden. Evet. Evet arkadaşlar, maça girdim şimdi. Umarım kazanırım. İnşallah. Hadi bakalım. Oo. Oo. Çok fena saldırdılar. Of. Fena saldırdılar arkadaşlar. Of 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 of. Hadi be, alın şunları diyeceğim de alamazsınız ki ya. Nasıl alacaksınız? Hadi be. İyi tamam, oraya koyalım. Ne? Oha. Goblin kulübesi mi? Bekle. Hayır ya, hayır ya. Hayır hayır hayır. Hiç kaybedemem. Hadi be, saldırın be, hadi be. Hadi be. Bir kule kaldı, hadi. Hadi alırsınız onu. İşte bu. Evet arkadaşlar, bir bir oldu. Çok güzel. Oo, iş kötü oldu. Hayır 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 hayır. Üf, hayvan gibi dalıyor adamlar.
Ben de oraya atarım. Ne olacak Allah Allah. Sanki ben oraya atamam. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hadi be saldırın ya, hadi be. Ah, alın orayı, hayır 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 hayır. Alın onları. Alın onu, aferin. Ne biçim dalıyor lan bunlar. Evet arkadaşlar, çok fena dalıyorlar. Hadi be, alın orayı, alın orayı. Az kaldı, az kaldı. Ya yapma be. Al orayı, al orayı. Hayır, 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 hayır. Al orayı, al orayı, al orayı. Evet arkadaşlar. üç bir aldık maçı. Evet arkadaşlar, ödül geldi. Hiçbir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, bir maç daha gireceğiz. Haydi bismillah. Of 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 of. Alın onu, alın onu, alın onu. İş kötü oldu. Ne oluyor ya? Ah be, ah be. Bunlar çok fena dalıyor. Of, alın onu, alın o şövalyeyi.
Alırsınız onu, alırsınız onu. Heh, güzel. Koş. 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 Vur bir tane. Al, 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 al onu. Koş, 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 koş. İyi oldu. Alın orayı, alın orayı. Ah be. Hayır, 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 hayır. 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 Evet arkadaşlar, oyun internet ne oluyor ya internete? Hadi be, hadi be. Al onu. Güzel. Evet arkadaşlar. Ne oluyor ya? Oyun niye kasıyor ya? Evet arkadaşlar, bu maçı da Evet arkadaşlar, bu maçı da aldık. bir sıfır. İnternet. Evet arkadaşlar, oyun kas oyun kasıyor. İskelet ordusunu niye yönetmem ya ben? Evet arkadaşlar, bu videodaki son maçımızı yapacağız. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Alın orayı, alın orayı.
Ah be, ok attı. Tamam, iskelet orduları alır orayı. Hadi be, tam alsaydı iyi olurdu. Hadi hadi hadi, evet. Güzel. Ah be. Hadi be. Güzel. Alın orayı. Hadi. Evet arkadaşlar. bir sıfır. Hadi ya. Hayır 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 hayır. Alın onu, alın onu. Ah. Hayır. Şu anda bir sıfır. Az kaldı, az kaldı. Evet arkadaşlar, bu maçı da kazandık. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abo- abone olmayı unutmayın. Hepinize, hepinize hoşça kalın.